Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz spiritüel kahve falına. Umarım hepiniz iyisinizdir. Arkadaşlar keyfiniz yerindedir. Ne düşünceniz, ne dileğiniz, ne niyetiniz varsa bu fincanda çıksın. İnşallah benim de bütün dileğim bu. Hepinize teşekkür ediyorum burada olduğunuz için, yorum ve beğenileriniz için şimdiden teşekkürler. Hemen başlayayım sizleri daha fazla uzatmadan, bekletmeden. Bakalım neler var. Bir kısmetiniz var. Bugün yarın gelecek bir kısmetiniz var arkadaşlar. Evet, bir de duygusal bir konuyla ilgili daha önceden bir şekilde bir kırgınlık girdiyse partnerinizle aranıza veya bir ilişki başlayacak gibi olup başlamadıysa bir sorun yüzünden geçmişten gelen bir ilişki var ama çok uzak geçmiş değil yani belki birkaç hafta öncesi, belki birkaç ay öncesi ama daha uzun değil yani öyle yıllar öncesinden gelen bir şey değil. Yakın geçmişte yaşanmış bir burukluk, duygusal hayal kırıklığı tamir oluyor. Bu kişi yeniden geliyor arkadaşlar peşinizden. Demek ki sevgisi ağır basıyor. Ben böyle görüyorum. İsminde S harfi olan birisi tavırlarını bir anda tepe taklak değiştirecek. Dün olduğu kişinin tam tersi gibi davranmaya başlayacak. Dengesiz hareketlerini göreceksiniz. Bu yüzden o kişiyle bir konuşmanız, bir tartışmanız olabilir. Yani kendine gel, kendine bir çeki düzen ver. Bak beni de olumsuz etkiliyorsun. Yani bir dediğin bir dediğini tutmuyor, artık sana nasıl davranacağımı bilmiyorum dercesine bu insanla aranıza bir böyle duvar öreceksiniz ve bu duvarın ötesine sen ancak dengeli davrandığın sürece geçebilirsin. Böyle bu şekilde davranırsan benim de dengemi bozuyorsun, geçme bu tarafa. Araya böyle bir sınır çiziyorsunuz arkadaşlar bu kişiyle ve o orada kendi dengesizliklerine devam edecek, öyle söyleyeyim. O insan alt üst olmuş bir dönemden geçiyor aslında, içsel olarak ruhsal dünyasında alt üst olmuş görünüyor. O yüzden de onun dengesizlikleri devam edecek. Yani bunun farkına varmasını, kendine gelmesini beklemeyin şu an. Çok daha sürece ihtiyacı var. Dolayısıyla sizin de o duvara ihtiyacınız var. Bir anahtarınız var şurada, çok güzel, bakın görüyor musunuz böyle? Ucu da şöyle, ucunda da sanki bir hilal var gibi yeni bir dönemin kapısını açıyorsunuz diyebilirim ben buna. Çünkü hilal zaten yeni bir dönemi simgeliyor. Anahtarın ucu da böyle. Anahtar da büyük, güzel çıkmış. Aslında hani var olan bir şeyi, bir sıkıntıyı falan açmak, çözmek değil de bu direkt olarak yeni bir dönemi kendi ellerinizle başlatıyorsunuz. Yani bilinçli olarak evet ben artık bundan sonra böyle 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 bir insan olacağım gibi bilinçli bir kararla kendi ellerinizle açacağınızı gösteriyor. Bu dışarıdan gelen bir şey değil. Hani yeni bir zamana ayak uydurmak falan değil yapacağınız şey. Bizzat bunun başlatıcısı, ateşleyicisi siz olacaksınız canlarım benim. Şurada da bir bakın yine küçük ama çok aydınlık bir kapınız var. Bir çerçeve gibi etrafı da çok bakın görüyor musunuz? Yani dört bir yanı çizilmiş gibi böyle siyah sütunlarla, ortası beyaz ve bu kapıya doğru gidiyorsunuz bakın. Ama bir insanın peşinden gidiyorsunuz. Önünüzde şöyle küçücük bir insan var. Sanki bir böyle hani filmlerde olur ya, sevimli cüceler, sihir dünyasından gelen küçük işte iyi kalpli cinler falan. Sanki böyle küçük bir peri, bir cin size yol gösteriyor bu kapıdan geçmeniz için. Bu kapıda sanki zaten böyle dar küçücük çıkmış. Hani ancak böyle cücelerin işte küçük böyle işte sihirli karakterlerin falan geçebileceği bir kapı gibi ama sizi buraya götürüyor. Masallarda olur ya böyle biri bir mağaraya girer de orada işte bir devle ya da bir küçük bir işte cüceyle bir şeyle karşılaşır işte ve o büyüğü de onun dünyasına davet eder. Böyle bir şey aslında çok güzel çıkmış. Bu çok hoşuma gitti benim de. Böyle bir size yol gösteren küçük, bu sizin iç sesiniz bile olabilir. Bu size yol gösteren ufak yaratık. Bir şekilde o iç sesinizi dinleyerek, onu takip ederek, belki duygularınızı takip ederek. Bazen insan yani bir kuşla bir çiçekle bile iletişim kurabiliyor ya, böyle sanki o bir şey anlatmaya çalışıyormuş gibi onu dinleyip bir anda bir şey doğuyor içine, yani böyle bir çiçeğe bakarken, bir şeye bakarken bu öyle bir şey herhalde ve o sesi dinleyerek aslında daracık bir kapıdan sanki başkalarının bakınca göremediği bir delikten giriyorsunuz. Sadece parolayı bilenlerin girebileceği açıl susam açıl gibi size ayrıcalıklı bir kapı açılıyor. Bu tabii ki bence ruhsal dünyanızla ilgili bir şey arkadaşlar. Bunu dış çevrede, maddi çevrede, fiziksel çevrede aramak yanlış olur. Ama içeride ne varsa dışarıda da olacağı için bir süre sonra zaten iç dünyanızdaki değişim dışarıya da sirayet eder. Budanmış iki tane ağacınız var. Böyle filizlendirip, emek verip belirli bir boya getirdiğiniz uğraşlarınız, emekleriniz bir anda kaba eller, hoyrat eller tarafından budanmış, böyle çıplak kalıvermiş ağaçlar. Tam böyle meyve verecek döneminde, tam böyle belli bir boya ulaştığı noktada budamışlar. Arkadaşlar böyle sanki de hani bir budamak vardır daha böyle güçlendirir. Bir budamak vardır ki tamamen ağacı öldürür. Böyle kaba saba budanmış ama ben şöyle söyleyeyim, yine de yeşerecek bu iki ağacınızda. Yani o kadar kökleri sağlam, o kadar güzel hani verimli topraklara temelini sağlam atmışsınız yani. Bu iki işinde her ne kadar başkaları onu baltalamaya Budamaya kalkmışsa da ve bunu başarmışsa da emin olun kendiliğinden o ağaçlar, yani bu da iki dalı budandıysa yerine 5 dal çıkacak. Bu böyle düşünün yani. Sadece biraz zaman. Hangi konuda emekleriniz hiçe sayıldıysa, kim sizin çabanızı görmezden gelip yaptıklarınızı bir çırpıda devirdiyse onca emeğinizi, hiç yani Allah'a havale edin, bırakın, beddua falan da etmeyin. Böyle bir kötülük gördüyseniz bunu sadece zamana bırakın. Hani hak yerine öbür bahara bulur. Belki bu baharda bulmaz ama bulur. Hem de yani daha kuvvetli bir şekilde yerine gelecek. Bunu söylüyorum. İkisi de birden. Yani hiçbir şey yapmayın. Sadece Allah'a havale edin, unutun, rahat bırakın. Kendiniz de göreceksiniz. Yani bu boşa gitmeyeceğini emeklerinizin. Biriniz 5 olacak inşallah burada, yani bir ektiğiniz 5 olacak. Bir bebek, hamile birisi var mı çevrenizde arkadaşlar? Bir böyle henüz yeni bir hamilelik, cinsiyeti falan belli olmayan, yani henüz beklemediğiniz bir şey ama şaşırtıcı bir şekilde ikiz bebek gelebilir bunlar. Şu da olabilir, ben direkt bunu gerçek anlamıyla bebek olarak görüyorum ama eğer böyle bir şey yoksa da yeni başlayan bir durum iki yani çiftlenebilir. Yeni başlayan bir şey hayatınızda bir başka yeniliği de beraberinde getirebilir. Hani bir şekilde hayatınızda örneğin yeni bir işe başladıysanız, yeni bir ya da evlendiyseniz, yeni bir düzene geçtiyseniz bunun beraberinde getireceği bir yenilik daha olacaktır hayatınızda. Ben burada bir ikiz bebek görüyorum. Bana kalırsa varsa etrafınızda bir hamile, henüz haberi yok ama ikiz çıkabilir bu bebekler. Etrafında da bir şaşkınlık var zaten, etrafında 2-3 kişi var. Bakan böyle bir fetüs içinde çıkmış bebek. İki tane baş görünüyor. Etraftan 3-4 kişi böyle şaşkınlıkla bakıyor. Hani hiç beklemezken böyle bir şaşırtıcı durum yaşanabilir. Sürekli geçmişi anlatan bir insan var mı etrafınızda? Hani bir şey yapar da bunu 10 sene söyler ya, ben de ona şunu yaptım, ben de ona şunu yaptım. Her ortamda, her fırsatta söyler. Böyle birisi var yani, yapıp ettiğini ağzında taşıyor. Hani cebinde taşıyor. Ne derseniz artık her gittiği yerde çıkarıp ortaya koyuyor. İyi ki bir gün bir yerde bir iyilik yapmış ya da bir güzel iş yapmış veya belki başarısı yani. Ben de şu yaştayken şöyle bir yarışma kazanmıştım diye gelmiş, bakarsın 60 yaşına hala anlatıyor 20 yaşındaki şeyi. Böyle bir insan var, geçmişte yaptığı bir şeyi anlatmakla bir şekilde siz, hani birisine zarar veriyor. Bu durumda hani size de zarar veriyor. Sizi de sinirlendiriyor. Belki bir başkasına yaptığı bir iyiliği sürekli anlatıyor, başına kakıyor. Bir şekilde bu insanla kavganız olacak. Hatta bu insanı kovacaksınız. Yani direkt olarak bulunduğunuz ortamdan, artık neresiyse orası, oradan kovacaksınız. Yani sırtını dönüp hani böyle arkasından atıyorsunuz. Yani al iyiliğini de git der gibi bu insanı dışlayacaksınız arkadaşlar. Şöyle ters dönmüş bir rakam olarak görünüyor ama asıl anlamını söyleyeyim. 3 vakte kadar beklediğiniz bir şey o 3 vakit gelince tekrar 3 vakit daha atmış kendini. Yani 3 gün sonra yapmayı planladığınız bir şey varmış ama o gün gelince 3 gün daha erteleyelim gibi bir durum söz konusu oluyor. Hatta bu hani toplamda 6 gün bir erteleme söz konusu olabilir. Yani 3 gün değil de 6 gün bile ertelenebilir. Toplamda 6 günlük bir gecikme, 6 haftalık deyin ya da isterseniz, bu vakit olarak görünüyor ama ben gün olarak direkt bunu yordum. 3 gün diyebilirim. Hani 3 vakit sonra beklediğiniz bir şey bir o kadar daha kendini ters dönerek, hani nasıl anlatayım ben bunu şimdi, matematiksel bir şey ama ters döndüğünde direkt olarak 2 ile çarpıyor. Hani 6 vakit ertelenmiş olacak arkadaşlar. Eksi 3 artı 3 gibi düşünebilirsiniz, öyle söyleyeyim. İki taraf arasında denge kuracaksınız. Yani bir olayın iki taraftarı, iki grubu, iki aile arasında mesela ya da iki hasım grup arasında denge kuracaksınız. Arada durarak burada da bedeninizi germişsiniz. Böyle sanki çarmıha gerilmiş gibi iki tarafa doğru kollarınızı açmışsınız. İki tarafı tutup kendi alanınızda böyle bir ara noktada geniş bir şey bölgesi oluşturuyorsunuz. Sanki iki sınır ülke arasında böyle bir tarafsız bölge olur ya, işte bilmem kaç kilometre karelik bir alan. Öyle bir alan yaratıyorsunuz. İki taraf da sizin alanınıza giremiyor. Dolayısıyla birbirlerine de temas kuramıyorlar. İki tarafın birbiriyle bağlantısını kesecek ve sizin üzerinizden bağlantı kurmalarını sağlayacak bir şey yapıyorsunuz. Bu hani hayatınızdaki iki insanı bir araya getirmemek olabilir. Yani örneğin eşiniz bambaşka bir insandır, aileniz bambaşka bir yapıdadır. Çok bir araya getirmemeye çalışırsınız. Yani iki taraf farklıdır. Siz aradaki dengeyi kurabiliyorsunuzdur ama onları bir araya getirmemek sizin de kendinizi korumanıza vesile oluyordur. Bu biraz böyle bir şey ama müthiş bir denge kurmuşsunuz. Yani bir tarafsız bölge gerçekten çok güzel bir şekilde oluşturmuş görünüyorsunuz arkadaşlar.
Evet, maddi kısmetler geliyor arkadaşlar. Bayağı bir bereketli hanenize bereket geliyor. Bir değil birkaç kaynaktan gelecek. Yani hiç beklemediğiniz yerlerden de gelebilir. Böyle sağdan soldan oradan buradan bereketin, bolluğun böyle hani ev sanki üç kapılı evin üç kapısı da açılmış, üçünden de bir şeyler giriyor gibi düşünebilirsiniz. Farklı yerlerden, kaynaklardan, farklı taraflardan hanenize bolluk bereket akıyor. Bir rahatlama dönemi başlıyor maddi anlamda, fiziksel anlamda. Bu hani ev değişikliği falan da buna dahildir. Yani daha geniş eve taşınabilirsiniz. İşte bazı evinizin şeklini değiştirip hep böyle fiziksel anlamda parayla ilgili de fiziksel konularda rahatlıyorsunuz. Geriye kalıyor manevi sıkıntılar, dertler, üzüntüler. İki insanla çünkü ilgili üzüntünüz görünüyor. Biraz şüpheyle karışık hani belki niye böyleler ya da niye bu kadar kötüler gibi hani sizin aynı davranmadığınız halde onlar size farklı davranan iki kişiyle ilgili bağınız olan iki kişi bunlar. Yani bir şekilde arada bir akrabalık bağı söz konusu ama derecesini bilemem. Yani kardeş de olabilir, kuzenin kuzeninin kuzeni de olabilir. Bir akrabalık görünüyor. İki kişiler ve bunlarla ilgili dediğim gibi biraz hani üzülerek aslında şeyiniz var. Ne kadar böyle uzak tutmaya çalışıyorsunuz. Kötülükleri bulaşmasın istiyorsunuz. Benden uzak olsun ama bir yandan da yani niye benim işte kardeşim ya da kuzenim böyle diye de üzülüyorsunuz. Bir size karşınıza yön gösterecek, yani bir konuda böyle ne yapmanız gerektiğini bilmediğiniz bir konuda karşınıza önemli bir işaret çıkacak arkadaşlar. Ama yani bunu okumanız önemli. Bu bir insan aracılığıyla çıkacak karşınıza. Rastgele bir insan aradığınız bir sorunun cevabını aniden hani başka bir şeyden bahsederken bile rastgele bir sohbette söyleyebilir. Veya işte ne bileyim otobüste yanınızda iki kişinin konuştuğunu duyarsınız. Kulak kesilin etrafınızdaki şeylere, yani bir insanın ağzından çıkacak size yol gösterecek bir şey var, bir işaret var. Bunu yakalarsanız bir değil böyle birkaç şeyi birden düzene sokacaksınız. Ama bir işle ilgili de hani böyle bazen neyi önce yapmalı, neyi sonra yapmalı, hangisinden başlamalı bilemeyiz ya, biraz böyle bir konuyla ilgili görünüyor. Bu ağızdan çıkan sözle hepsini sıraya dizeceksiniz arkadaşlar. Evet, işaretleri yakalamanız dileğiyle canlarım benim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.